Bugün bu ülkede insanca yaşamamızı sağlayan, özgür birer bireyler olarak bu memlekette yaşamamızı sağlayan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha rahmetle, minnetle anıyorum. Cumhuriyet, Cumhuriyet özgürlük demektir. Cumhuriyet kulluktan vatandaşlığa geçiş demektir. Cumhuriyet kadın demektir. Cumhuriyet çocuklarımızın geleceği demektir, yarınları demektir. Cumhuriyet bu topraklarda insanca yaşamamızın teminatı demektir. Bu ülkenin etrafındaki olup bitenlere baktığınız zaman, kafanızı Orta Doğu'ya çevirip baktığınız zaman Cumhuriyet'in ne kadar da önemli olduğunu hepiniz göreceksiniz. Ben yüzüncü yılda Cumhuriyet'in kuruluşunda emeği geçen herkesi minnetle, rahmetle ve şükranla anıyorum. Bize düşen tek şey Cumhuriyeti ilelebet, sonsuza dek yaşatmak olacaktır arkadaşlar. Demin burada protokolde kasım kasım kasılarak protokolün en önünde duranlar Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şu meydanı bile süsleyememişler. Onlara esefle ve kınıyorum. Başka da hiçbir şey demek istemiyorum. Eğer bir büyükşehir belediyesi şu alanı bayraklarla donatamıyorsa, bayraklarla süsleyemiyorsa, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bunu bile yapamıyorsa bu memlekete zinhar faydası olmayacak demektir. Cumhuriyet'in her türlü nimetlerinden faydalanıp Cumhuriyete düşmanlık besleyenleri de Yüce Allah'a, Mevla'ya havale ediyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar.